Bakarken, hocayı dinlerken ikide bir adam bir bana bakıyor, bir telefona bakıyor, bir bana bakıyor, bir telefona bakıyor böyle. Muhterem,
Hocam ben aradım.
tamam. Muhterem yani hem telefona bakıyor hem vaaz dinliyor. Bayram hocam Allah gani gani rahmet eylesin. Sohbet yapılırken tarikat dersi dahi yapılmazsa ya telefona bakılır mı? Hacı abi kapat telefonunu ya. Sessiz al. Bir saat sonra bakarsın. Kim öldü, kim hasta oldu, ne yapalım canım, ölen ölmüş. Allah rahmet eylesin. Makamını cennet eylesin. Benim anamın, senin ananın işte vesaire kim ölmüşse yani. Sonuçta ölüm hak. Kim ölmeyecek? Ölmeyecek var mı? Var tabii ya. He? Allah Celle Celaluhu ölecek. Azrail bile ölecek ya. Azrail bile ölecek. Düşünsene ya. İnsanları öldüren Azrail bile ölecek. Allah Allah. Toprağın altı dedim, peygamber dolu. Toprağın altı enbiya dolu. Dedi ki birisi geçen Eskişehir'de, toprağın altı şeytan dolu hocam dedi ya. Dedim doğru diyorsun. Firavun dolu. Arkadaşlar sonuçta hepimiz yolcuyuz. Firavunlar da yolcu. Allah cümlemizi iyi yerlerde alsın inşallah. Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz. Nasıl ölürseniz öyle diriltilirsiniz. Mevlam iyi yaşayıp iyi ölmeyi nasip eylesin inşallah. Evet. Dersimiz